Ey Rabbimiz! Bizleri lütfunla kucakla, ayıplarımızı ört, kalplerimizi temizle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza ödeme fırsatı ihsan eyle. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inni es'eluke bi esmaike ya mu'idu ya Allah. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Peygamber Efendimiz Muhammed'e, aile fertlerinin ve bütün ashabının üzerine salatü selam olsun. Ey yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratacak olan Allah'ım! Sadece sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Sana açtık ellerimizi. El-Muid isminle sana dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Ey hayattan sonra ölüme, ölümden sonra da tekrar hayata döndüren Rabbim! Yalnız sana döndürüleceğiz. Ölümün vereceği sıkıntılara, sarsıntılara karşı bizlere yardım eyle. O anın getirdiği şuursuzluk halinde bizleri muhafaza eyle. Tüm perdelerin birer birer açıldığı o anda bizleri kötü manzaralarla karşılaşmaktan koru. Bizi o günde rezil rüsvay eyleme. Bizleri ahirette dünyadaki evimizden daha iyi bir eve, sevdiklerimizden daha hayırlı kişilere eriştir. Dünya ve ahirette suretimizi güzelleştir. Bizi inkar edenleri gözetleyen zebanileriyle, devasa alevler püsküren, öfkesinden, hışmından çatlayan, kaynayan, köpüren cehennemden uzak eyle. Ey Sadıkul Va'dil Emin, ey Rabbul Enbiya ve Sıddıkîn, Ya Rabbes Semavati vel Aradîn, ahirette bizleri Seyyidül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yakın eyle. Nurunun gölgesinde yaşayabilmeyi bize nasip et. Anne ve babalarımız için, bütün müminler için ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Amin.
Ey Rabbimiz! Sende son bulur sonlar, sende nihayete erer hasretler, sana koşar hiç durmadan ırmaklar, sana akar hiç durulmadan heyecanlar. Muid sensin, sonu gelince sana döner bütün işler. Sensin muid, ten kafesinden çıkınca sana varır ruhlar. Senin rahmetinin koynunda sakinleşir denizler ve ateşler. Hasretimizi rahmetinle söndür. Senin kereminin kucağına doğru yuvarlanır dağlar ve taşlar. Yüzümüzü veçhine döndür. Senin kudret eline düşer yağmurlar ve yıldırımlar. Kalbimize sükuneti indir. Senin gufranının evine sığınır pişmanlıklar ve taşkınlıklar. Bizi affınla sevindir. Senin affediciliğinin elbisesini kuşanır utançlar ve günahlar. Alnımıza şefkatini değdir. Sonsuzluk vaadinde tamam olur yarım kalmış aşklar, yolda kalmış vuslatlar. Ayrılığımızı sona erdir. Allah'ım, sen bizim Rabbimizsin. Bizi bir damla sudan yaratan sensin. Bizi yoktan nasıl yarattıysan, yine öldükten sonra tekrar diriltecek olan da sensin. Ruhumuz, bedenimiz, bedenimizdeki bütün organları yaratan sensin. Bizi dünyada yaşarken Kur'an yolundan, hak yolundan ayırma. Daima hayır işlerle meşgul olmayı, iyilik yapmayı bize nasip eyle. Bizi ahirette mutlu olan kullarından eyle. Dünyayı ahiretin bir bahçesi olarak kullanan kullarından eyle. Ya Rabbi, kudret kaleminde ömür mürekkebimiz tükenince senin huzuruna varacağız. Şu an hayatta iken bizi doğru yola ilet. Kendilerine nimet verdiğin kullarının yoluna ilet. Gazaba uğrayanların, gafillerin, sapıkların yoluna iletme ya Rabbi. Allah'ım, her an seni tesbih eder ve sana hamd ederiz. Senden başka ibadete layık varlık olmadığına şahitlik eder, senden mağfiret diler ve sana tevbe ve istiğfarda bulunuruz. Allah'ım, nefsimize zulmetmekten yine sana sığınırız. Bize acı, bize merhamet et. Çünkü sen bizim Rabbimizsin. Günahlarımızı ancak sen bağışlarsın. Bizim gizli açık, büyük küçük bütün günahlarımızı bağışla ya Rabbi.
Ya Rabbi, annemizi, babamızı, çoluk çocuğumuzu, evimize mümin olarak giren bütün mümin kadınları ve erkekleri bağışla. Şeytanın ve yardımcılarının şerrinden koru bizi Ya Rabbi. Allah'ım, bizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Hallerimizi ıslah eyle. Meşguliyetlerimizi sana ibadet ve itaat eyle. Sonumuzu hayırlara tebdil eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, emellerimizi ziyadesiyle gerçekleştir. Bizi Müslüman olarak dünyaya getirdin. Yine Müslüman olarak son nefesimizi vermeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, bize vefatımızdan sonra Münker ve Nekir meleklerinin yanımıza gelip oturduğu zaman, o meleklerin sorduğu Rabbin kim sorusuna Rabbim Allah'tır demeyi, dinin nedir sorusuna dinim İslam'dır demeyi, size gönderilen peygamber kimdir sorusuna Allah Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir demeyi, amelin nedir sorusuna da Allah'ın kitabını okudum, ona iman ettim ve onu tasdik ettim demeyi nasip eyle. Bizleri vefatımızdan sonra kabri gözün görebileceği kadar genişletilen, altına cennetten sergiler serilen ve cennetten giydirilen kullarından eyle. Dünyada işlediğimiz salih amellerimizi bize arkadaş eyle. Ey bağışlaması ve ihsanı bol olan Rabbim! Bizi lütfunla kucakla, ayıplarımızı ört, kalplerimizi temizle, hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza ödeme imkanı ihsan eyle. Yaptığımız ibadetleri eksiğiyle kabul buyurarak azımızı çoğa tut ya Rabbi. Hayırların celbi, şerlerin def'i, ümmeti Muhammed'in affı, bilhassa Allah rızası için El-Fatiha. Değerli kardeşlerim, her zaman yapabileceğiniz güzel bir duayı sizlerle paylaştım. Rabbim dualarımızı kabul buyursun. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.